Merhaba herkese. Çok teşekkür ederim öncelikle bu davet için. Şiddet labirentinde yazmak benim başlığım. Bunu çok hevesle üstlendim. Hevesle düşündüm üzerine. Fakat bir noktadan sonra çok fazla da üzerime geldi. Bu normal. Bir yanıyla şiddetin kendi cüssesinden, kendi hacminden üzerime geldi. İkincisi çok basmakalıp laflar etmeye müsait bir konu. O yüzden de bu tuzaktan kaçınmak istedim. Üçüncüsü de bu aslında benim temel meselem. Yani bütün bu çağın yarattığı şiddet ortasında yazmak, yazmanın yollarını aramak temel meselem. O yüzden ahkam kesemem. Kendimden yola çıkmayan bir şey anlatamam size. Doğru olmaz. Bir kere şu anda sesimin ulaştığı hiç kimse bu çağın şiddeti hakkında ikna edilmeye ihtiyaç duymuyor bence. Yani şimdi size gideyim hani kadın cinayetleriyle ilgili rakam mı vereyim, istatistik mi vereyim ya da işte kapitalizmin hayatımıza her alanına sızdırdığı o şiddeti benden duymaya gerçekten ihtiyacınız var mı? Yani zaten hepimiz bayağı etimizde, tenimizde, ruhumuzda hissediyoruz onu. Mültecilere yönelen şiddeti, LGBT bireylerin yaşam hakkına saldıran o şiddeti, din adına meşrulaştırılan cinayetleri, ırkçılığın aldığı yeni şekilleri, çocuklara yönelen acımasızlığı, hayvanlara yönelen zorbalığı, bunların örneğini benden duymanıza gerek yok. Yani o barbarlığın şiddetini işaret edecek zamanı çoktan geçtik. Ve aslında labirentten söz etmemizin nedeni de bu. Labirent kılan da bu. Bir yandan asıl meselemizin bu şiddet labirentinde yaşamak olduğunu da biliyoruz ve şundan da eminiz. Yani bunlar birbirinden kopuk anlar değiller, kopuk hadiseler değiller. Bunları var eden bir maya var, işler kılan bir makine var, bir sistemden bahsediyoruz aslında, bir düzenden söz ediyoruz. Ve yani o kanın hiç kurumadığını görmek, külün hiç çökmediğini görmek, geçmişle bugün arasında çok karanlık bir bağ kuruyor ve ne yazık ki o karanlık bağdan aydınlık bir gelecek tasavvur etmek de imkansızlaşıyor. Böyle şiddet gibi çok Başta dediğim gibi işte cüsseli, dallı budaklı kavramlardan konuşurken böyle zihnimizde iki tür bir temkin beliriyor bence. Bir tanesi, bunun birinci boyutu, kendi yaşadığımız çağda yatay olarak yaptığımız bir sorgulama. Neden söz ediyoruz? Şiddetten. Bu şiddetten kimin payına ne düşüyor? Yani bu eşitlik ve hakkaniyet ihtiyacı kimin payına ne düştüğüne bakmayı gerektiriyor. İkinci bir sorgulama şekli, ikinci bir haritalandırma ihtiyacı da dikey oluyor. Tarihin içinde, tarih boyunca kolektif yüzleşmeden de mahrum bırakılmış şiddet sahnelerini düşünüyoruz örneğin. Yani Türkiye'de yaşadığımız için bunların çoğuna çok fazla aşinayız ne yazık ki. O çürümenin nasıl bir şey olduğunu, o kokunun aramızda nasıl dolaştığını ve bugünü nasıl dönüştürdüğünü biliyoruz. Bakıyoruz, insanlığın büyük trajedilerini görüyoruz o dikey hatta. Ve bir noktada çok haklı olarak diyoruz ki yani şiddetten azade bir çağ mı vardı? Zaten hep böyleydi. Şimdi bu doğru bir yaklaşım, gerçekçi bir yaklaşım. Böyle de bakmamız gerekiyor gerçekten ama bir tehlikesinin olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bu bize bir terbiye de verebilir. Yani yaşadığımız acının tarihin ilk ve en derin acısı olmadığını hissetmek, bu ağır başlılıkla yorumlamak bir terbiyedir de. Ama her şeye rağmen bir tehlikesi var. O da aslında üzerimize çökene, içimizden geçene, tenimizi acıtana karşı onu hafifleyen bir yaklaşımın ortaya çıkabilmesi, öyle bir tavrın ortaya çıkabilmesi. Şahsen diyorum ki yani özellikle de insan iyice artık yani aldığı nefese, canına indirgendiği noktaya dayanmışken bizim üzerimize çökene sahip çıkmamız gerekiyor. Bu o çöküşü, bunu yaratanı kabullenmek açısından değil, bu durumu normalleştirmek için değil ama ne olduğunu anlamak için o acıyı sahiplenmemiz gerekiyor ve eğer bir bütünün parçası hissetmek istiyorsak kendimizi o tarih içinde, bütün bunlara farklı zamanlarda yükselmiş itirazın, direnişin, o tarihselliğin bir parçası hissetmeye ihtiyacımız olduğunu hissediyorum. Çünkü bir hani labirentte gibi hissediyoruz. Hatta yani gerçekçi olmak gerekirse labirent bile biraz iyimser kaçabiliyor. Çünkü Labirentte doğası itibariyle bir yol vardır. Yani çıkış ihtimali mümkündür ya da ortasında ulaşılacak olan bir yer vardır. Kaybolmak ihtimali vardır. Gerçekten kaybolmak sonunuz da olabilir ama bir çıkış vardır. Bence bugün hissettiğimiz trajedinin ağırlığı diyeyim, ne çıkışın ne ortada bizi bekleyen bir şeyin bulunduğu bir labirentte kendimizi hissetmemiz. Belki var, çıkış var, belki yol var ama biz böyle hissediyoruz ve hakikatin kendisi, labirentin kendisi aslında buna dönüşmüş oluyor. Bunu yaratanlardan birisi de aslında bütün bu cinayetler, bu istila, bu vahşet sahneleri bu kadar açıkken insanlığın büyük bir kısmı tarafından bunların görünmüyor oluşu. Hatta sadece görünmüyor oluşu değil, şehvetle de destekleniyor oluşu. Bu tabii büyük bir küskünlük yaratıyor, büyük bir çıkışsızlık yaratıyor hepimizde. Ve çok başka bir yerden dolanmasına rağmen işte zaten insanlık böyle, zaten tarih sadece şiddetten ibaret demenin bizi getirdiği tehlikede bu ikisinin kesişmesi ve aslında bizim sürüklenmemizi ve kabullenmemizi ve kayıtsızlığımızı arttırması oluyor diye düşünüyorum. Şu anda böyle biraz hani soyut bir manzaradan konuşuyor gibi olmak istemiyorum. Yani işte böyle hani karalar, denizler işgal edilmiş, her taraf bir şiddet mahalli, soyut bir resim, bir alegori değil. Yani adını koymamız gerekiyor. Bütün bu hepinizin çok içinizden acısını hissettiğiniz, ağırlığını hissettiğiniz şiddetin bir karşılığı var. Bütün bu sömürgeci ve cinsiyetçi tahayyülün ve kendisini bu ikisinin birleşiminden var etmiş kapitalizmin tezahürü, hayatımızda dayattığı bir şiddet aslında. O yüzden mesela şiddetten konuşurken bu şiddet bir tür defo değil, bu mayanın bir bozuk ürünü değil. Bizatihi kendisi bu, o sistemin kendisi bu. Ücretli kölelikten konuşacaksak mesela bu mekanizmanın bir arızası değil. Makinenin ana aksamı bu zaten, yani parçalarından bir tanesi. Hatta bununla işliyor. Bütün bu çürüme bir yol kazası değil, yolun ta kendisi.
Bunu bu kadar net gördüğümüzde zaten 500 yıldır böyleydi de diyebiliriz. Yine o tehlikeli yere getirebilir bizi. Tam öyle de değil aslında. Yani çok bu zamana mahsus şeyler var. O emek sömürüsüne dair, savaşa dair, yoksulluğa dair, şiddetin atomlarına dair bildiklerimiz var ama o atomların oluşturduğu yeni maddeler var. Yeni güvenlik tuzakları var devletlerin, yeni gözetleme mekanizmaları var devletlerin ve sermayenin. Bütün bunların yeni bağları ve yeni tezahürleri var. Gen teknolojisi eklenmiş, yapay zeka eklenmiş. Bunların hepsinin bizim üzerimizde, algımızda yaptığı değişimler, dönüşümler var ve buna itiraz edebilmek için, karşısında durabilmek için öncelikle anlamak gerekiyor. Burada da yazmanın kıymeti ve önemi ortaya çıkıyor bence. En baştan söylediğim şeyi de çok iyi anlayabilirim. Yani bütün bunların karşısında ben yazmayı anlamlı bulmuyorum artık, gücünün yetmediğini düşünüyorum diyen olabilir. Ben bu edebiyata inancımı sürdürerek yani hem lafıma hem yaptıklarıma devam etmek istiyorum. Çünkü bu da hani edebiyata bir misyon yükleyerek değil ya da yazara bir mesaj yüklemekten kaynaklanan bir güç değil. Edebiyatın mayasındaki güç bu olduğu için ona inanıyorum. Bütün bu tarif ettiğim sahnedeki örtük ilişkileri, o tahakküm ilişkilerini, onun çelişkilerini anlamamızı sağlayacak olan en önemli araçlardan bir tanesi edebiyat ve sanat. Albert Camus bu çağın hezeyanına, onun ortasına dalmak dışında yazarın iki seçeneği olduğunu söylüyordu aslında. Yani bunlardan bir tanesi sessiz kalmak, bir tanesi de yalan söylemek. Yani bir okur olarak itiraf edebilirim öncelikle. Gerçekten yani bunun türlü türlü yolları var. Yani bu hezeyanın ortasına dalmaya teşebbüs etmemiş, bunu arzulamamış metinler gittikçe daha az değiyor ve geçiyor bana. Bu tahakküm ilişkileri üzerine kafa yormayan, neden böyle diye sormayan bir edebiyata gittikçe okur ömrümün, çünkü bu o da bir ömür yani, okur ömrümün yetmediğini hissediyorum. Yani çok Nefis bir görsel şölen olabilir karşındaki ama artık akrobasiden etkilenmiyorum. Yani etkilenmiyorum dediğim etkilenebilirim yetmiyor. Daha fazlasını istiyorum. Yani belki bana diyebilirsiniz ki yani çok çok iyi yazan faşist yazarlar var. Yani var mı hakikaten? Mesela bilmiyorum yani biri mesela çok kusursuz yazıyor ama kadın düşmanı. Ya da ve böyle gerçekten ama ben okur olarak bilmiyorum. Yani kendini gizlemeyi başardı. Yani bunlar çok mümkün. Sesli düşünmeyi göze alarak bunun çetrefilli bir köşe olduğunu bilerek aslında dile getirmek istiyorum. Çünkü kendim de cevabını arıyorum. Yani bu derece kendi içine kapanmış, içine kapandığı için değil, kapandığı içiyle dışarısının hiçbir bağı olmadığını varsayan bir yazar. Mesela ne anlatabilir bize? Yani yalnızlığı mı anlatabilir? Çok iyi ve bundan etkilenebiliriz. Ya da ölümü mü? Ya da şiddeti mi? Aşkı mı anlatabilir? Ve biz okuruz ve bundan etkileniriz. Etkilenir miyiz gerçekten? Yani bunu hakikaten sorguluyorum ve anlamak istiyorum. Çünkü biliyorum ki o kadar derimiz inceldi ki bunu doğrudan hissederiz. O kadar kolay değil. Yani doğru yerde durmak o kadar tesadüfen olmuyor. Doğru anlatabilmek o kadar kolay olmuyor. Onun içimizden geçmesi gerekiyor. Öyleymiş gibi yapabileceğiniz bir şeyden, bir dilden söz etmiyorum aslında. Yani gerçekten taklit edilemeyen, hani kopyalayıp yapıştırılamayan, içinizden geçen, yani o sızıyı duymaktan çıkan bir dilden söz ediyorum. Ve aslında söylemek istediğim ve inanmak istediğim şey de bütün bu tahakküm ilişkileri üzerine düşünmenin, bütün bu şiddet üzerine düşünmenin, illa onu yazmak gerekmiyor. Bunun üzerine düşünmenin daha iyi bir yazar yapacağı bizleri. Bununla açılacak olan bir algı var. Bununla girilecek çatlaklar, alınacak kokular var. Yani gözünüzü karanlığa alıştırmak ve daha iyi seçmek gibi bir süre sonra.
Edebiyattan olmayacak ama James Baldwin beyazların ahmaklığından söz ediyor bir yazısında. Cazdan ve blues'dan söz ediyor. Diyor ki yani beyazlar, aslında söz ettiği bir beyazlık yani burada. Beyazlar mutlu şarkıları mutlu, hüzünlü şarkıları da hüzünlü zannederler. Ve ne yazık ki bir de öyle söylerler diyor. Yani çok ahmak bir ses çıkar ortaya, çok zayıf bir ses çıkar. Derin dondurucudan çıkmış gibidir o ses diyor. Yani cinsellikten yoksundur, hayattan yoksun zayıf bir sestir o diyor. Bir de örnek veriyor. Big Bill Broonzy'nin I Feel So Good şarkısı. Bunda bir adamın uzun zamandır görmediği sevgilisini istasyondan almaya gittiği üzerine şarkı ve kendisini ne kadar iyi hissettiği, ne kadar iyi hissettiği. Çok büyük bir coşku var şarkıda, yani o iyi hissedişte. Öyle ki aslında yani o yokluğun nasıl bir yas olduğunu anlıyorsunuz. Bir yandan kadının ne kadar kalacağı belli değil. Hatta belki hiç kalmayacak ve bunu çok iyi hissettiğini söyleyen kişi de biliyor. İşte James Baldwin diyor ki beyazlar bunu anlayamazlar. Yani buradaki bu ironik azmi, buradaki bu tenselliği ve yaşamın gücünü bu şarkıdaki bunu anlayamazlar. Ve öyle de söylerler şarkılarını. Bu aslında benim, yani bu labirentin bir dili var diye tarif etmeye çalıştığım dil. Yani ten rengi olmayan o beyazlığın bönlüğünden, toplumsal cinsiyet rolü olarak erkekliğin yıkıcılığından, orta sınıf ayrıcalıklarının verdiği o kibirden arındırılmış ve hani bunu başardığı için incelmiş, bunu başardığı için derinleşmiş bir edebiyat. Ancak bununla hayata doğru yerinden bağlanmış, hakikate yakınlaşmış bir edebiyat. Bu şarkıdan bugün söz edebilmek için tekrar aradım. Zamanında altını çizmişim. Şimdi tekrar fark ettim. James Baldwin aynı sayfada hatta yani bir de labirentten söz ediyor.
herhangi bu şarkıyı anlamak gibi diyor. Yani bir gerçekliği, bir bilmeceyi hayata dair çözmeye yarayacak olan şey yaşamın çeşmesinde kendini yenileme yeteneği diyor. Ve buna güvenmenin, buna ve kendine güvenmenin öneminden söz ediyor. Yani kendini bir ölçüt almanın ve ölçüt olarak sokmanın. Eğer bunu başaramazsanız diyor, bir labirent örersiniz etrafınıza. O da tarihin ve çevrenin size ezberlettiği tavırlardan inşa edilmiş bir labirent olur diyor. Yani beyazlığın o anlayamadığı oradaki incelik aslında kendinde olmayan şey, kendine dair bilmediği şey. O yüzden de yazarken kendimizden çıkmayan bir şeyi anlamamız mümkün değil. Kendi içimizden geçmemiş olanı anlamamız ve anlatmamız mümkün değil. O yüzden belki de en fazla direnmemiz gereken şey o kayıtsızlığın labirenti, o hakikatle kendimiz arasına tavırlarda, ezberlenmiş olan tavırlardan ve misyonlardan ve dillerden örülmüş bir labirente sıkışıp kalmamız. Bütün bunları düşünürken tam o günlerde Agamben'in Ev Alev Alev Yanarken yazısını okudum. Eminim okumuş olanlar vardır. Çok tanıdık geldi tabii o orada anlattığı ev ve o yangın. Ve iyi de geldi okumak. Agamben orada diyor ki yanan bir evin içinde alevlerin ortasında yapmakta olduğunuz işe devam edersiniz. İşin niteliği değişmez ama ortaya çıkan şey değişecektir. Çünkü o evde, o alevlerin ortasında olmanın ve kimsenin duyma ihtimalinin bulunmadığı o evden sözünüzü kurmak daha hakiki ve daha haklı kılacaktır yazdıklarınızı diyor. Ancak hakikate yanmakta olan bir evin içinde konuşanlar erişebilir diyor. Bana alev alev yanan bir ev değil, böyle parça parça çökmekte olan bir ev görüntüsü daha çok geliyor.
Böyle bir odası çöktükçe başka bir odasına kaçıyoruz ve evin hala ayakta olduğunu düşünüyoruz. Bir yandan ev de ayakta ve her zaman yapmakta olduğumuz işleri yapmaya devam ediyoruz. Agamben orada da şey diyor, bu dünyanın enkazından kendimizi kurtarabileceğimizi düşünmemiz bir hata olur. Çünkü o çöküş aslında bizi hedef alıyor. O enkazdaki biziz. Bu da bana Achille Mbembe'nin enkaz insanlarını hatırlatıyor. O enkaz insanların dilini. Agamben'in de söylediği gibi yani o evden belki çok ağır ağır, belki birden yükselecek olan başka bir dil var. O hani insan değil, tanrı değil, belki bir hayvan, belki başka bir ruh ama daha haklı ve hakikate daha yakın. Ve hissediyorum ki o hakikate yakınlaşabilmeyi sağlayacak olan aslında o evde durmakta inatçı olmak, o sızının içimizden geçmesine izin vermek, kayıtsızlığa düşmemek. Böyle bir ihtimal var, belki de yok. Ama Baldwin'in söylediği gibi ben o ironik azmin ihtiyacımız olan şey olduğunu düşünüyorum. Ona inanmak istiyorum diyeyim. Çok teşekkür ediyorum.